İçerideki müziği bir kapatalım. Hemen kısa bir aşırı şerif okuyalım. Ondan sonra duamızı yapalım. Güzide köyümüzün, güzide insanların açılışını tamamlamış olalım inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fezkuruni ezkurkum veşkuruni ve la tekfurun. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis-sabri ve's-salâh. İnnallâhe ma'as-sâbirîn. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Salat ve selam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, aline ve ashabının üzerine olsun. İlahi ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'de Ahzab suresinde otuz üçüncü ayetin mealinde buyuruyorsun ki Allah'a güvenin. Güvenip dayanmak için Allah sizlere yeter. İlahi ya Rabbi, şu anda açılışında bulunmuş olduğumuz mekanın önünde senin ismini zikrediyoruz. Senin Kur'an'ını okuyoruz ya Rabbi. Bu mübarek Ramazan gecesinde ellerimizi açtık, dua ediyoruz, dualarımızı sen kabul ve makbul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu mekanın açılışında elde edilen kazançları sen helalinden eyle ya Rabbi. Haram lokmalardan, haram kazançlardan, hileden, hurdadan sen uzak eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, buyuruyorsun ki kazançlarının zekatını verin. Verin ki ben size daha fazlasını vereyim. İlahi ya Rabbi, şu anda burada ellerini açıp etmiş olduğumuz duaya amin diyen cemaat-i müslimine kazançlarının helalinden olanını ve bol olanını nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Ulu Allah'ım, bu mübarek Ramazan gecesinde ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, dua ediyoruz. Ya Rabbi sen bizleri merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Günahlarımızı affı mağfiret eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için, Allahu Teala'nın rıza-i şerifi için, tekabbel minna bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Abla nasılsın? İyisin inşallah. İyi, hamdolsun, Allah razı olsun. He, görüştük. Taceddin abiyle.
İnşallah her şey hayırlısı olur.
Atlatamadım.
Alparslan Kafe, Zuday Kafe açılışı.
Hoş geldiniz.
Evet, tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Cümleden hoş geldiniz.
Evet, değerli büyüklerim, gençler, hepinize iyi akşamlar diyorum. Ben de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Meclis adayım. İş yerimizin hayırlı uğurlu olmasını diyorum, bol kazançlı olmasını diliyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum efendim. Sağ olun.